Yeteneklerine her zaman hayran olunan Hakan Çalhanoğlu kariyeri boyunca çok fazla hatalı karar verdi. Bu yüzden çok fazla bedel ödedi. Gürcistan ve İspanya maçları sürecinde Türk milli takımı kampında yaşananlar, yaşanmayanlar yüzünden tepkilerin merkezine oturan Hakan'ın kaptanlığının elinden alınması gündemde. Türk milli takım kaptanı Hakan Çalhanoğlu ile ilgili bu yaz çok hızlı geçti, önce Galatasaray sonra Fenerbahçe ardından yeniden Galatasaray ile adı anıldı. Son olarak Türk milli takımında Yunus Akgün'le tartıştığı, hatta dövdüğü iddiaları ile gündeme geldi. Çalhanoğlu'nun adı yıllar boyunca krizlerle anıldı. Kaynak, Haber Merkezi, 2011 yılında Karlsruhe oynarken babası kendi adına Trabzonspor'a imza, o dönemde 17 yaşındaydı. Babasının imza hakkı vardı, attı, sonra Hakan, Trabzonspor forması giymedi. Günün sonunda sözleşmeye uymadığı için FIFA'nın 4 ay futboldan men cezası aldı. Yıldız 2013'te Hollanda'ya 2-0 kaybedilen maçın ardından, Ömer Toprak ve Hakan Çalhanoğlu'nun kaldığı otel odasına arkadaşının silahıyla zorla giren Gökhan Töre, Toprak'a vurduktan sonra Çalhanoğlu'nun da ağzına silah dayadı. Yıldız çocukluk aşkı Sinem Gündoğdu ile 2017 yılında Mannheim'da evlendi. Evlilik sorunları olduğu iddia edildi. Boşanma davası açmaya karar verdi. 2018'de çift barıştı. 2017'de Çalhanoğlu anayasa referandumu öncesinde Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'ı destekleyen bir video yayınladı. Leverkusen sözcüsü Dirk Mesch, kulübün sosyal medya mesajını Çalhanoğlu ile görüştüğünü açıkladı. Yıldız 2019'da Euro 2020 elemelerinde Arnavutluk'u 1-0 yendiğimiz maçta Cenk Tosun'un attığı golün asker selamı ile kutladı. Sosyal medyada çok sayıda İtalyan'dan tepki aldı. Türkiye'nin Kuzeydoğu Suriye'ye yönelik askeri operasyonuna desteğini açıkladı. Yıldız 2025 yılında Hakan Çalhanoğlu, İtalya'da yürütülen mafya soruşturması kapsamında FIGC, İtalya Futbol Federasyonu, tarafından bir maç men cezasına çarptırıldı. Çalhanoğlu'nun yasa dışı işlere karıştığı kanıtlanan Inter'in tribün liderleriyle ilişkisi ortaya çıktı. Vincenzo Montella, Hakan Çalhanoğlu'nun futboluna hayran. Ancak iddialara göre birleştirici değil, ayrıştırıcı. Bu yüzden yeni bir kaptan arıyor. TFF Başkanı İbrahim Hacıosmanoğlu şu ana kadar kaptanlığın elinden alınmasına onay vermiş değil.